altının içinde on dört yok. yedi, yedi, altmış yedinin içinde on dört. Şurayı kapatıyoruz. Bir de burayı kapatıyoruz.
Ha, iyi kapat şöyle. Dur. Bir yediyi kapattık. altıda bir kaç tane var?
altı kere var. altı tane.
Burası ya altı ya beş ya dört.
Ya dört.
Bölmede böyle bir özellik var. Burayı deneyerek buluyoruz. Bir zaman sonra gelecek ki sen bu işe alışacaksın. altmış yedide kaç tane on dört olduğunu şak diye bulacaksın. Bu zamanla oluyor. Çok bölme yaptıkça, bir sürü bölme yaptıkça bu zamanla ne yapıyor? Oturuyor, öğreniyorsun. altmış yedide on dört kaç tane var?
Bir burayı kapattık. Bir de burayı kapattık. altı. altı kere.
altı. Burası ya altı ya beş ya dört.
Ya beş ya dört.
Deneyeceğiz. Olmazsa şu altı ile altı tutmazsa beşe düşeceğiz.
beş.
O da olmazsa dörde. Deneye deneye. Bölme işi deneye deneye senin zamanında. <clears throat>
altı kere dört yirmi dört.
Heh, yirmi dördün dördü eldeyi buraya.
Elde, elde var iki.
yirmi dördün dördü elde var.
Elde var iki.
Bak bura çarpma, çıkarma.
Burası çıkarma.
Bura çarpma.
Burası çıkarma.
Unutma, çarpma yapıyoruz burada. Çarpmayı bilmeyen bölmeyi yapamaz. Çarpıyoruz, çıkarıyoruz. Devam et.
altı kere bir altı. iki de eldemiz vardı sekiz.
sekiz. Bak geçti.
seksen dört çok çıktı.
altıyı koyduğumuzda altmış yediyi geçti. Demek altı değilmiş. Ya beş ya dört. Ya beş.
Ya dört.
İyi sil. Ha, sil sil sil. Bölme işi, tecrübe işi, deneme işi. Denedikçe alışıyoruz. Denedikçe.
Alışıyoruz.
Evet, altı çok, koy beşi.
beş kere dört yirmi. sıfırı elde var iki.
Ha.
beş kere bir beş. iki de elde vardı yetmiş beş.
Bu da geçti.
yetmiş. Bu da çok. O zaman o zaman dört.
Evet, ama yaklaştık. Ama çok yaklaştık. Heh, bak bölme işi, tecrübe işi, deneme işi. Denedikçe öyle bir zaman gelecek ki altmış yedide on dördün dört defa olduğunu şak diye bileceğim böyle. Yaptıkça öğreneceksin. Çarp, çarp, çarp.
dört kere dört on altı. on altının altısı elde var bir.
Heh, burayı çarpıyoruz.
Burayı çıkartıyoruz.
Burada iki hala kapalı. iki sakın görme. iki hala kapalı, evet.
dört kere bir dört. Bir de elde vardı beş. elli altı.
Evet, bak en yakın bu oldu. Çarpıyoruz, çıkarıyoruz, evet.
Çıkartıyoruz. yediden altı çıktı bir. altıdan beş çıktı bir. on bir.
Sor. on birde yok.
on birin içi on dört yok. ikiye açtık.
Evet, son sayımızı da aşağı indiriyoruz.
yüz on ikinin içinde on dört.
on dört. Burası en fazla dokuz olur. En fazla dokuzu asla geçemeyiz.
dokuz olur.
dokuz, sekiz, yedi hangisi olur sence?
Hmm, bence sekiz olur.
Koy sekiz, deneyelim, olmazsa değiştirelim. Başla çarpmaya.
sekiz kere dört otuz ikinin ikisi elde var üç.
Ha.
sekiz kere bir sekiz. üç de elde vardı yüz on iki.
Evet, on. Bak tam tuttu. sekiz tam.
Dur.
Tutmasaydı bunu değişecektik.
Silecektik.
Tutmasaydı değişecektik.
Değiştirecektik.
Evet. Çarpıyoruz, çıkarıyoruz.
Çıkartıyoruz.
Evet. Bölme işi tecrübe işi. Yaptıkça hızlanıyoruz. Yaptıkça tavsiyem bölmeye yeni başlayan üçler dörtler için bol bol böyle onlarca, yüzlerce bölme yaptıkça bu işte artık hızlanıyorsun.
Hızlanıyoruz.